Kasiratut tarfi'in. Böyle necla gözlü kadınlar var. Ve indahum kasiratut tarfi'in. Bunlar etrafla çok ilgili değil. Sadece e, sahip oldukları yahut ait oldukları e, cennet ehline odaklanmış durumdalar. Yaratılışları ve e, Allah'ın kendilerine verdiği, ihsan ettiği o e, duygular ile e, kime aitler ise onlara büyük bir düşkünlük içindeler. Etrafı kimseyi görmüyorlar. Göz, o kadar ki gözlerini ayırt edemiyorlar. O sevdikleri, bağlı bulundukları, ait oldukları kimseden. Bu nedenle onların durumunu Cenab-ı Hak kasiratut tarfi, etraftan bakışlarını kısmış, sadece e, sevdiği, ait olduğu kişiye e, odaklamış, ona baka duran, bir an bile gözünü ayıramayan e, kadınlar olarak tarif ediyor. Kasiratut tarfi'in. Böylece bu kadar meftun ve bu kadar düşkün ait olduğu kimseye. kimseye. وَعِنْدَهُمْ قَاسِرَاتُ الطَّرْفِ عِينَ. Demek ki tahtlar üzerinde müminleri tasavvur ediyoruz. Etrafta onlara sürekli hizmet eden, onlara içki derlerse içki getiren, yiyecek derlerse yiyecek getiren, bu yiyecek öyle ağır şeyler değil de mesela وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ diyor Cenab-ı Hak. Hoşlarına gidecek kuş eti, hafif lezzet için, keyif için ne istiyorlarsa bunlara kendilerine getiren, servis eden hizmetçiler var. Bunlar yanı, yanı başlarında, hemen etraflarında bakışlarını kendilerine hasretmiş kadınlar var. وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِينَ كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونَ. Onlar sanki, doğrudan öyledir demiyor Cenab-ı Hak. Sanki, demek ki arada bir benzerlik var. كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونَ. Saklı e, yumurtalar gibi. Yumurtanın nasıl etrafında, yumurtanın dışında bir kabuk var. Onu saklıyor, muhafaza ediyor. Bunlar da öyleler. Sak, saklı e, yumurtalar gibi. كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونَ. Bu saklı olmaları onların lem yatmithunna insun, başka ayetlerde Cenab-ı Hak lem yatmithunna insun qablahum ve la can. Öncesinde hiçbir cin yahut insan onlara dokunmadı. Onlara bakışla, gözüyle dahi dokunmadı. Dokunulmamış.
Dolayısıyla belki de yumurta örneğinin verilmesi dokunulmamışlığını ifade etmek için de olabilir. Çünkü bir yumurtayı sizden önce biri istimal etmiş olsa, istimal edecek olsa, kullanacak olsa, kısmen yiyecek olsa bile muhakkak kabuğunu kırması lazım. Kabuğunu kırarsa da tekrardan onu e, soyulmuş olan kabuğu yumurtaya giydirmek mümkün değil. Hani bazı ürünlerde ilk kullanan siz olun diye açıldığında artık kapatılmayan kapakçıklar icat edildi ya, ihdas edildi ya, belki o espriye matuf. Keennehunne beydun meknun. Çünkü saklı olmasını, saklı tutulmuş olmasını ifade etmek sadedinde. Allahu alem, belki bazı başka benzerlikler de e, bulunmuş olabilir. Aynı ifade yine başka ayetlerde keennehunne lu'lu'un meknun. Onlar saklı inciler gibi ifadesinde de geçiyor. İnciyi de Cenab-ı Hak örnek vermiş e, bu kadınları tarif ederken. Ama her halükarda meknun, saklı bulunmuş olması, kullanılmamış olması, başkaları tarafından dokunulmamış, e, göz dahi gezdirilmemiş olması müminler açısından önemli. Çünkü bu onlar için tahsis edilmiş, vaktiyle onlar için hazırlanmış olan e, kadınlar, onlar için hazırlanmış olan nimetler bunlar. İlk kullanan olmak veya kendisi için doğrudan üretilmiş olmak dünyada nasıl önemli bir şey ise, nasıl önemli bir değer ise, adam diyor ki bu arabayı ben sipariş ettim, fabrikada benim için üretildi. Daha baştan üretilirken bana verileceği e, biliniyor idi, elle yapıldı, özel bir bantta hazırlandı. Bu onun değeri, önemi e, ve parası nispetinde, kuvveti nispetinde olan bir şey. Şanı, şöhreti hepsiyle alakalı. Allah'ın müminlere verdiği değer, müminlere verdiği itibar ve onlara hazırladığı nimetlerin büyüklüğü de e, bundan geri değil. O yüzden onlara hazırlanmış olan kadınlar başka kimselerce görülmemiş, başka kimselerce bakış dahi atılmamış e, nimetlerdir, hazırlıklardır. كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونَ. Sanki saklı e, yumurtalar gibi diyor ayette Cenab-ı Hak. Yine Kur'an-ı Kerim'de müminler için Cenab-ı Hak hazırladığı ve onlara lütfedeceği kadınları da tıpkı demin içkilerde olduğu gibi başka yerlerde de zikreder. Bunu böyle bir kereliğine bir yerde zikretmiş, zikretmiş değildir. Ee, cennetin hemen hemen geçtiği her yerde Cenab-ı Hak bu bakışlarını erkeklerine kasretmiş, bakışlarını erkeklerine odaklamış kadınlardan yahut necla gözlü kadınlardan, hurul ayn dediğimiz iri gözlü kadınlardan, güzel gözlü kadınlardan Yahut uruben etraba diyerekten e, sürekli bakire kalan yaşıt kızlardan, dilber kızlardan yahut وَكَوَاعِبَ اَتْرَابَ diyerek ağırşak e, memeli, ağırşak göğüslü yahut başka bir ifadesiyle tomurcuk, yeni tomurcuklanmış göğüslü kadınlar, kızlar, kızlardan uruben etraba, yaşıt kızlardan Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsetmekte. Cenab-ı Hak müminleri, müminlere bunları vereceğini Kur'an-ı Kerim'de ihbar etmekte. Bazıları cennette Kur'an-ı Kerim'in vurgu yaptığı bu cinsellik temasının e, rahatsız edici olduğundan dem vuruyor. Müminler içerisinde de bunlar var. Mümin olmayan cenahta zaten Hristiyanlarda bu konu özellikle İslam'ın e, İslam'a çatma, İslam'ı eleştirme için e, seçilmiş bir hedef gibi adeta. Bunu akli bulmayanlar, bunu nezih bulmayanlar, bunu hoş bulmayanların mantığını anlamak mümkün değil. Cenab-ı Hakk'ın müminler için hazırladığını ifade ettiği nimetler yurdunda bunun olmaması gerektiğini tasavvur edenlerin mantığını anlamak mümkün değil. Çünkü Allah dünyada eğer hangi nimeti yaratmış ise bunlar müminler bunu kullanmış, denemiş, bir benzerini dünyada, bir benzeri deneyimi dünyada yaşamışlar ise elbette ki bunlar üzerinden en azından bir kısmını bunlar üzerinden Cenab-ı Hak tarif e, tarif etmesi kadar makul bir şey yok. Eğer meyvelerden bahsediliyorsa dünyada biz bunların keyif veren, hoş, lezzetli şeyler olduğunu tatmış olmamız üzerinden e, bir fikir yürüteceğiz, bir akıl yürüteceğiz. Ve Cenab-ı Hak bunu yaratmış, ahirette de daha güzelini vaat ediyor. Bu bir nimetse eğer, hoş bir şeyse, insanların beğendiği bir şeyse, bunun ödül olarak hazırlanmış olması da e, o kadar normal sayılmalı. Cinsellik de insanın dünyada tattığı, gördüğü nimetlerden bir tanesi. Hatta belki en iyi nimetlerden, en güzel nimetlerden bir tanesi. Bunu da Cenab-ı Hakk'ın cennette müminlere vaat etmesi kadar normal ve tabii bir şey olamaz. Cenab-ı Hakk'ın müminlere vaat ettiği bu cinselliği tarif etmesi tıpkı diğer tarif ettiği nimetleri gibi bunlardan bahsetmiş olması, müminleri buna özendirmiş olması kadar e, normal ve e, makul bir şey olamaz. Bunu e, Cenab-ı Hakk'a bağışlayın yakıştırmayan, Bu ifadeleri e, hoş bulmayan, nezih bulmayan insanlar e, ne bekliyorlardı? Yani cenneti Cenab-ı Hak tarif edecek, yiyecekler, içecekler, öteki cinsellik diye bir şey koymayacak. Orası böyle e, ibadethane gibi, adeta e, zevkten arındırılmış veya e, cinsellik zevkinden özellikle uzak edilmiş. Bunun, ma- bunun makul karşılanır bir tarafı yok. Bunun anlaşılır bir tarafı yok. Müminlerin, yani insan insanların cennet diye söylediğinizde, nimetler yurdu diye söylediğinizde hemen hemen akıllarına gelen ilk nimet, ilk beklenti belki de eğer cinsellik ise bu, bu, bu nimeti insanların nasıl beğendiğini, insanların bu nimete nasıl meftun olduğunu, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın da وَلَهُمْ ف۪يهَا وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَدَّعِي أَنْفُسُكُمْ مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ, canınız ne çekiyorsa orada var diye açık bir çek, açık bir ifadeyle müminleri e, tatmin edeceğini, müminlerin her türlü arzularını yerine getireceğini bildirdiği böyle bir yerde cinselliğin olmamasını beklemek, cinselliğin orada olmaması gerektiğini düşünmek e, çok makul bir yaklaşım değil. Haddi zatında sakat bir yaklaşım olarak değerlendiriyorum. كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونٌ. Dolayısıyla ayetlerde geçen bu hususlar, bu ifadeler müminlere, onlara cenneti daha e, cenneti düşünmelerine, tasavvur etmelerine, bildikleri, tanıdıkları zevkler üzerinden tahayyül etmelerine imkan verecek, e, onların arzularını e, kamçılayacak, arzularını harekete geçirecek, ödüle doğru sevk edecek, ödüle doğru yönlendirecek şeylerdir. Zaten de böyle olmalıdır. İnsan bunları elde etmek için, bu nimetlere ermek için bu dini yaşar. Bu nimetlere er- ermek, bunlara muvaffak olmak için, kavuşmak için Cenab-ı Hak yolunda çaba gösterir, gayret eder. Hayatın da manası, e, sınavın da üzerine kurulduğu temel anlayış bundan ibarettir. كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونٌ. İşte Allah'ın ihlaslı olan kullara Saffat suresinde kısaca değindiği ve anlattığı cennetler yurdundaki ortam, en azından buradaki sahne bunlardan ibaretti. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ derken onlar içerisinde daha özel bir sahneye Cenab-ı Hak indi. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. Bir ara bazıları bazılarıyla konuşmaya e, başladılar. Konuşuyorlar. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ veya yetesâelûn, soruşturuyorlar. Sizin kimleriniz vardı? Kimler cennete gelebildi sizlerden? Sizlerden kimler vardı? Demek ki cennetteki konuşmaların pek çoğunda Bu tür soruşturmalar, bu tür soru sormalar esas ki hep yetesâelûn, soruyorlar. Senin baban vardı, ne oldu, onu buralarda göremedim. Veya senin işte falanca vardı, filanca vardı diye insanlar birbirlerine yahut dünyadaki yaşamlarını sordular. Senin hayatın nasıl geçti, seninle tanışalım, neler yaptın, hangi dönemde yaşadın? Yetesâelûn, birbirlerine sorup duruyorlar. Kâle kâilun minhum. Bir vakit içlerinden bir tanesi şöyle demişti. İnni kâne li karin. Benim bir yakın arkadaşım vardı. Benim bir karinim vardı. Biz yakın dost idik. İnni kâne li karin. Bizim kanka dediğimiz şeye benzer bir şey bu. İnni kâne li karin. Yakın, birlikte arkadaş, birbirinden ayrılmaz. Yedik, yedik, yiyip içtikleri ayrı gitmeyen kimseler, eşlenik, karin. Bu kadar yakın bir arkadaşım vardı diyor bir tanesi. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullahel azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.